Köpeği oyuncak evle yalnız bırakma.
Çiğnemez.
Gece...
Koy oraya, kapıyı çekip çıkalım. Bakalım ne olacakmış. Yürüyün. Ne oldu?
Ne oldu? Lan?
Ne?
Anne?
Cookie nerede?
İçindekileri asla yok etme.
İçindekileri mi? Kapının önüne atın gitsin. Hiranur at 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 at. Atacaksın. Aç bakayım, bebekler orada mı? Ne oldu? <gasps> Çanta var. Zeynep şifresi ne olabilir acaba? Çabuk çabuk çabuk. Kitle. Sen oradan nasıl kaçacaksın bizden? <laughs>
Ay vallahi bayıldım.
Açtı mı? Açtı mı? Aa, geliyor kapı. Hadi kapı kilitledi mi?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok
sizleri çok seviyoruz. Ya Hiranur, benim kitaplığımı ne yaptın ya?
Efendim. Ya ne güzel işte.
Ya daha yeni kitaplık aldım, yaptığın şeye bak. Kitaplık bu, kitap olması lazım. Bebek değil.
Bana ne, bebek de olacak.
Ya of Hiranur ya.
Ya olacak.
Olmayacak.
Olacak.
Olmayacak.
Olacak. Oldu bile.
Ya of Hiranur ya. Al şunu götür.
Bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
Ya ne bileyim, sen yaptın işte.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Oyuncak evi saat 3'te oynamayın.
Oyuncak evde saat 3'te oynamayın diyor.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Anne ya, dolabıma yaptığı şeye bak.
Ha, ne güzel ışıl ışıl yapmış işte
Anne.
Anne ben bu kitaplık bu yani.
Zeynep.
Bebeğin ne işi var burada?
Oyun evi yapmış kendisine. Güzel olmuş, beğendim.
Ben beğenmedim ya.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Kitapların arasından bu çıktı.
O ne kız? Ne yazıyor?
Oyuncak evde saat 3'te oynamayın.
Allah Allah.
Bir oyuncak evde eksikti odada.
Hiranur sen yazmadın değil mi?
Benim yazım böyle mi?
Bence Hiranur yazmıştı.
Doğru doğru söylüyor. Hiranur bunu yazıyı yazamaz Zeynep. Tut kız bir göreyim.
Doğru, yazı yazamıyorum.
Yani abartma, yazıyor da yani daha bu şekilde yazamıyor.
Ya sen de öyle.
Biliyorum canım, şaka yaptım.
Ama güzel olmuş.
Beğenmedim.
Zeynep beğenmemiş.
Anne ben bunu fırlatırım. Vallahi fırlatacağım şimdi.
<laughs> Neyse saat gece 3'te oyuncak evde oynamayın diyorsa biz de oynayacağız o zaman.
Ya Allah.
Hadi oynayalım, şu Barbie'lere bak, güzelliğe bak alo.
Bebeği düşüreceğim.
Çok güzeller. Değil mi?
Aa bu.
Burada da kitaplar falan var. Burada bir tane kağıt var. Bu ne?
Bakayım.
Ne yazıyor? Bak bakayım kim koy.
Ne kağıdı gel.
Oha bu ne?
Ne? Ablana ver okusun bakayım.
Kuralların keşfi.
Ne? Kuralları keşfi ne ya?
Kurallar herhalde bunlar, okuyorum.
Oku.
Bebekleri yerinden çıkarma. Köpeği oyuncak evle yalnız bırakma. Geceleri altına bakma. Ön kapıya 3 kez vurma. İçindekileri asla yok etme.
<gasps> Zeynep.
Nasıl yani?
Böyle kurallar çiğnenmek için vardır.
Yani ben mesela bu bebeği
Evet, çiğnenmeyen kurallar da var tabii, oraları es geçmeyelim ama birinci kuralda ne diyordu?
bebekleri yerinden çıkarma.
Ha, bebekleri yerinden çıkarma diyorsa çıkarıyoruz.
Zeynep bu kurallar senin işine geliyor bence biraz.
Ay harbiden ya.
<laughs> Geri koy. <laughs> Masanın üstüne koy bari.
Hayır.
Kuralları yerinden çıkarttık.
İkinci kural, köpeği oyuncak evde yalnız bırakma.
Ha, köpek de adını biliyor.
Anladı herhalde.
<laughs> Cookie, helal işi. Hiranur git şu köpüşü al gel. O zaman oyuncak evde yalnız bırakacağız Cookie'yi. Cookie'sim de çok sever yalnız kalmayı oğluşum.
Bayılır.
Gelsin bakalım burada ne yapacak, ne olacak? Köpeği burada bırakınca ne olabilir?
Yani ne olabilir ki?
Acaba bunları kim yazdı ya?
Ne bileyim ne oldu, ben yazmadım bunu.
Bakayım. Hayır Hiranur böyle yazamaz, baksana.
Ya bu kadar güzel yazamaz evet.
Büyük birinin yazısı bu.
Ama nasıl olmuş öyle ki ben yazmadıysam, o yazmadıysa kim yazacak başka?
Zeynep bilmiyorum. Gene garip olayların içindeyiz.
Evet.
Neyse biz de bu garip olayları bu kuralları bozarak çözeceğiz. Anam içim geldi. Anam. Anam. Bay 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 bay. Şimdi Cookie'si hemen yatağın üstüne koy. Ya da şuraya mı koysun?
Masanın üstüne koy.
Masanın üstüne koy.
Masanın inemez.
Masanın üstünden inemez. Koy oraya, kapıyı çekip çıkalım. Bakalım ne olacakmış. Kuyruğu düştü. <laughs>
Notu burada bırakıyorum.
Ha, notu bırak orada, daha da kurallar var, yapacağız.
Bye bye Cookie.
Bay bay Cookie. Şimdi diyecek ki hayvan bunlar beni buraya kilitlemek için mi getirdiler? <laughs> Şimdi 5'e kadar sayalım.
Evet.
5'e kadar saydıktan sonra açıp bakalım ne olmuş, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım kızlar.
Hadi bakalım.
Bakalım Cookies Bey ne yapıyor? İnebildi mi? Duruyor mu hala orada?
Ya.
Yürüyün. Ne oldu?
Ne oldu? Lan.
Ne?
Anne.
Cookie nerede?
Cookie yok.
Cookie buradan bir yere gidemez. O ne kız?
Köpek.
Zeynep, Cookie oyuncak köpek mi oldu?
Galiba.
Nereye gitti ya?
Küçüğe çevirmişler.
Ya nasıl küçüğü çevirdi ya?
Cookie'yi nereden bulacağız?
Zeynep ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Zeynep. İşler karışmaya başlıyor sanki.
Şu kurallar neydi başka?
Kurallarda başka ne diyordu ya?
Geceleri altına bakma derken ne demek istemiş?
Bunun altına bakmayacağız herhalde.
Bunun altına nasıl bakacağız?
Ne oluyormuş altına bakınca ya?
Ne bileyim, bir şey yazmıyor.
Acaba altına da bir şey mi koydular? <gasps> Zeynep.
Efendim.
Ne koymuş olabilirler ya?
Böcek.
Böcek mi?
Ya birden örümcek çıkarsa?
Ay, bilmiyorum Zeynep, hemen altına bakalım bence.
Yani Cookie geri haline çevir.
Tamam işte bu kuralları çiğneyince belki Cookie geri gelebilir diye yapacağız, tamam mı? Cookie'yi bulmamız lazım. Şuna bak, yok oldu hayvan ya. Diplerde köşelerde hiçbir yerde yok değil mi?
Yok yok, olsa zaten seni çevirir.
Ay Hiranur, o köpeği tekrar masanın üstüne koy. Tekrar oradan gelir belki. Değil mi Zeynep?
Evet.
Ay, hemen bir çözüm bulmamız lazım. Ya kızlar, hala altında bir şey göremiyoruz. Nerede olabilir ya? Ne? Ne var? <gasps> O ne kız?
Bu ne lan? <gasps> Bu da bebek. Hayalet.
Ay iğneleri batırmış bu da bebeğe.
Bana bir şeyler oluyor.
Ay evet.
Ya Hiranur dur bir dur. Zeynep nasıl oluyor bu ya?
Ne? Ne bileyim ben anlamadım.
Bu da bebekte hayalet ne ya ne? Hayalet mi yaptı getirdi bunları yoksa? Ha?
Nesin lan sen?
Hayalet mi var yoksa bizim evde?
He?
Ha?
Hayalet mi?
Bir yerlerde acaba vudu bebek mi var Zeynep?
Ya hayalet mi aldı acaba?
Kızı ay! Hayalet mi götür? Başka ne götürebilir ki?
Ne bileyim. Dur bir sonraki kurala bakıyorum.
Ne bu?
Ne diyor?
Ön kapıya 3 kez vurma. Yani buraya mı?
Ön kapı. Ön kapı bu dışarıdaki kapıdır. Ne oluyor acaba 3 kere vurunca? Hiranur bir dur, ablan da gelsin. Hep gel birlikte vurun. Ay vursak mı ya? Ay şu anda çok şeyde kaldım.
Vurmasın bizi çok.
Karambolde kaldım. Vursak mı vurmasak mı bilemedim. Hiranur ne yapacağız?
Vuruyorum.
Gerçek mi? 3 kere vurdu.
Köpeğimi geri alırsın.
Neyini?
Köpeğimi.
3 kere vurunca geri gelecek mi acaba?
Yeter yapma.
Daha dur dur bir de fazla vuruyorsun. Dur dur başımıza bir iş çıkacak şimdi ya.
Yapma yapma.
Bir dur ya. Of.
Of.
Ay azıcık bekleyelim bakalım. Bir şey olacak mı? Dur kız, 4. kurala geçme. Daha henüz bir şey olmadı.
Dur bekle.
İnşallah olmaz.
O Cookie gelsin.
Herhalde bir şey yok Zeynep. Zeynep zil çalıyor.
Kapı çaldı.
Zeynep.
Ne?
Cookie'nin sesi geliyor.
Cookie?
Cookie mi geldi acaba?
Ama aşağıdan geldi sanki.
Yoksa sesi var kendisi yok mu?
Burada kimse yok ki.
Kız Hiranur nereye gidiyor? Zil buradan çalıyor. Cookie'nin sesi var kendisi yok.
Nasıl oluyor ben anlamadım.
Anlamadım ben de ya. Aç bakayım kapıyı, bir şey var mı? Belki dışarıdadır, kapıdadır ya. Hiranur dur, sen buraya vurdun sonuçta değil mi? İnşallah oradadır. Aç bir bakayım.
Ay.
Üstten kilitli açamamışsın. Aç bakayım aç.
Kimse yok.
Ha, buradaki köpeğin sesi miydi o ya? Ya ben de Cookie'nin sesi sandım ya. Komşunun köpeğinin sesiymiş.
Of.
Zeynep yürü öbür kurala bakalım.
Ya.
Yürü yürü. Ne yazıyor? Ha?
İçindekileri asla yok etme.
İçindekileri mi? Ne?
Bebeklerim yani.
Neyi yok edeceğiz ya? Bebekleri o zaman yok edeceğiz. Toplayın. Şu ışığı alalım mı?
Işığı da al ya.
Işığı da alalım, bebekleri de alalım, yok edelim. Yeter be.
Bıktım be.
Köpeğim gitti. Al, al.
Bunları bantlamışlar beni.
Bantlamışlar ama bir de oy, görüyor musun Zeynep? Işığı da yok ediyoruz, bebekleri de yok ediyoruz. Hiranur topla. Hepsini getirin dışarı atıyoruz. Getir getir getir.
Bebekleri gelsene. Getirsene.
Getir. Kapıdan dışarıya.
Ya bunu veremem.
Neyi veremiyorsun? Hepsini yolluyoruz. Çabuk çabuk. Zeynep aç kapıyı aç. Kapının önüne koyun.
Madem açacaktık niye kilitledin geri?
Ne bileyim ben ne ara kilitledin ya. Ben kilitledim bile duymadım. Ay beynim error verdi şu anda gerçekten. Kapının önüne atın gitsin. Hiranur at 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 at. Atacaksın. Atmayın dediği için atacağız hepsini.
Ya koysana.
Ha, al da koy al. Ay.
Şu anda çok mutsuz Hiranur bebekleri gittiği için.
Kim istiyorum?
Cookie gelsin, bebeklerin önemi yok değil mi Zeynep?
Evet.
Kız Hiranur. Ne oldu Hiranur, üzülme üzülme. Bayıldın mı?
Ya ben anlamadım şimdi Cookie'ye mi üzülüyor yoksa bebeklerine mi üzülüyor?
Bence hepsine birden üzülüyor. Sonuçta Barbie'leri gitti.
Ay evet.
Ya Barbie'ler de çok güzeldi ya.
Sen de benim dolabımla oynamasaydın.
Öf, Hiranur gerçekten. <laughs> Abla da korktu ya. <laughs> Sen niye gittin Barbie'lerin dizdin oraya? Gördün mü işte bir sürü olaylar çıktı başımızda ya. Ne yapacağız?
Kim istiyorum?
O zaman
Bebekler gitsin istemiyorum.
tamam kalkma, öbür kurallara bakalım. Başka bir kural var mıydı? Bitti mi yoksa Zeynep?
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Ne yapacağız o zaman? Hiranur. Zeynep.
Bilmiyorum.
Zeynep.
Efendim.
Ne olacak bilmiyorum. Cookie'yi nasıl geri getireceğiz? Daha da hiçbir şey yok. Bir ses yok. Bir şey yok.
Bilmiyorum. Az kaldı büyü falan yapacağım da ne büyüsü de yapabilirim onu da bilmiyorum.
Ya Hiranur senin bir fikrin var mı?
Yok.
Kapı vuruyor.
Kapı vurdu.
Bebekler canlanmasın.
Bebek mi? Aa, kapıdaki bebek.
Kapıdaki bebekler canlandı mı? Bak hala vuruyor.
Hala niye vuruyor anlamadım ki.
Lavabo gel açıyoruz.
Yürüyeyim bir bakayım, kapıyı açalım.
Süper, ben bakmıyorum yeter artık.
Hiranur açıyor. Hiranur. Aç bir bakayım, bebekler orada mı? Ne oldu? <gasps> Çanta var. Oyuncaklar?
Yok.
Oyuncaklar yok. Kız.
Ama hayır.
Ne oldu? Ayağına ne oldu?
Hayır bu ağır.
Ha, kapat.
Ayağım acıyor.
Kapat da gel bir bakayım. Bu çanta ne? Hayırdır? Ağır mı? Kız ne doldurmuşlar böyle çantaya? Hep çanta ağır diyor.
Ne çantası? Bu ne lan?
Bu çanta koymuşlar.
Oha.
Al da açın bir bakayım ne var içinde.
Ben açacağım.
Geç geç. İçeri yere oturun da bari yerde açın. Şuraya oturun yere de açalım bakalım ne varmış içinde ya. Ay ne oluyor gene garip garip olaylarla başımız belada.
Bunda şifre var.
Şifre mi var?
Ver bakayım be.
Zeynep şifresi ne olabilir acaba?
0 0 0 yok.
Bilmiyorum. Dur bakalım.
Of şifresi ne olabilir ya? Bir de şifreli çanta koymuşlar. Gece gece. Ha bir açıldı.
Bunu nasıl açtın lan?
Zeynep.
Valla 1, 2, 3, 4 tane yaptım.
Burayı nasıl açıyoruz ben bilmiyorum.
Rastgele.
Bilmiyor musun? Hiranur ya, yana doğru çevireceksin herhalde, onu çekeceksin Zeynep. Heh. Bak bakayım açılıyor mu?
Ne bileyim.
Açılmıyor mu?
Aa, açıldı.
Ha açıldı. Aç bir bakayım. Kız ne var içinde bunu böyle?
Ne lan? Bunlar ne?
Bu ne bir sürü çamaşır çıktı.
Ay bu ne minicik.
Niye bize kıyafet yollamışlar?
Ay
Ben de bir an içinde başka bir şey mi var sandım ya.
minicik.
Şort.
Hiranur, bu kıyafetler ne ya? Acaba içinde bir şey var mıdır? Bir not mod bir şey.
Bu ne lan?
Ya bilmiyorum, bir sürü çocuk kıyafeti gelmiş.
Bu gerçek. Aa!
Ne? <gasps> Cookie'nin oyuncağı değil mi o Ya.
Bunu nereden almışlar ya?
Bir şey yok mu çantanın içinde başka?
Ne yapıyorsun oğlum? Bana da fırlatıyorsun.
Hiranur şu çantaya bak bir de. Belki onun içinde bir şey vardır.
Çantaya bak.
Biriniz bakın şunca belki onda bir şey vardır.
Yok.
Nasıl yok? Ne var? <gasps> Bir not daha çıktı Zeynep.
Daha yeni başlıyor diyor.
Ne oyunu ya?
Oyun daha mı? Daha yeni mi başlıyor?
Deli olacağım artık.
Ya nasıl daha yeni başlıyor ya?
Yapma.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Of.
Ya Zeynep. Şunları içine koyun, geri kapatın. İçine koy, geri kapat, dışarıya koyalım çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Ya bu ne yapıyor böyle?
Hiranur şımarma haydi ya, dediğimi yap, şımarma. Kapat Zeynep.
Şunu da koyalım mı?
Onu koyma ya.
Olur.
Cookie'nin o. Cookie gelirse onu oynar gene.
Bebeğim.
Kapatın şunu, kapatın. Hemen aldığımız yere koyalım, belki bir daha bir şey gelmez.
Kapanmıyor.
Zaten oyuncaklarla başımız derde girdi. Ay oyuncaklar da gitmiş. Yok orada, yok olmuşlar. Oyuncaklar gitmiş, bunlar gelmiş.
Evet ya.
Üf, Hiranur yaptın mı? Zeynep al şunu. Al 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 al. Zeynep alsana artık, bırak şu.
Alamıyorum.
Kapatın iyicene. Ondan sonra götürüp dışarıya koyalım. Kapat. Kapandı. Kalk kalk.
Ay bu da ağır ya.
Sen götür.
Kalk kalk. Of, darlandım gene, darlandım.
Ay açıldı gene.
Kız, çanta da açılıp kapanmıyor.
Bu ne ben anlamadım ya.
Ne bileyim ben, bilerek mi böyle yapmışlar ya? Ha?
Ne bileyim.
Ne bileyim ne bileyim, anca ne bileyim, başka bir şey yok, bir şey.
Ya bilsem zaten bunlarla uğraşmayız.
Of Hiranur kapanmıyor mu? Kapanmıyorsa öyle götürüp atalım. Getirmeseler de. Ay vallahi ya. Hadi yürü. Ay.
Help me.
Help me ne, help me ne? Yok kimse. Gene bir sürü icatlar var ama görünürde kimse yok. Ne bunlar şimdi böyle ya? Kim yapıyor bunları? Aç da.
Kimsin lan sen?
Aç aç aç. Aç da koy. Aç da koy gitsin. Of darlandım. Ne?
Benim oyuncağımı bozmuşlar.
Nasıl bozmuşlar?
Bak açılmıyor.
Aa, açıyordu o ya. Of. Ay çıldıracağım.
Bozmuşlar bak.
Kızlar.
Efendim.
Neyse Hiroş'un odasına gidelim bir düşünelim. Bilmiyorum ne yapacağız. Şu anda hiçbir şey yok. Hiçbir aklıma bir şey gelmiyor.
Ya hiçbir şey de olmuyor ki, neye göre karar vereceğiz bilmiyorum.
Bilmiyorum ya. Bugün ne yapacağız ben bilmiyorum. Cookie de yok ortalıkta.
Işıklar mı kapandı?
Nasıl kapandı? Ne oldu? Kız o kim? Siyahlı biri vardı orada.
Ay buraya bakın.
Nereye bakıyor? Hiranur bu kim? Cookie bu mu kaçırdı?
Ne bileyim ya.
O nereden girdi kaçırdı? Ne oluyor? Kız kim o? Zeynep kapıyı kilitlese miydik?
Nasıl gideceğim oraya?
Ha. Kapıyı çekiyor, biz burada kalacağız Zeynep.
Gülüyor bir de manyak.
Ne yapıyorsun ya? Hiranur kapat Zeynep, koşsana kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Çabuk. Ay, kilitle çabuk kilitle. Ya gülme Sene kapıyı. Hayır. Git çabuk git oradan. Kız yardım edin şu kapıyı çabuk ittirelim. İttir.
Gücümüzü.
Çabuk çabuk çabuk. Kitle. Üç kişi anca bir kişiye geldik.
Anahtar.
Sussana anahtarı. Sussana, ne yapıyorsun?
Anahtar burada.
Ha iyi bari. Şükür. Bir an kapıyı açacak diye çok korktum.
Anahtar burada lan.
Zor kapattık ya.
Bu kim bu?
Bu kim ya? İyi de Cookie bu kaçıramaz ki, nasıl kaçıracak? Ha, bir şey açıyor mu kız?
Lan bir şey sok. Yanlış anahtardır.
Zeynep.
Hani buradaydı anahtar?
Burada işte.
O zaman açamam.
Acaba terastan mı girip aldı gitti?
Teyze, o ses neydi? Anahtar arıyor manyak.
Anahtar arıyor ya.
Manyak. Git lan.
Kapat. Zeynep bir şey kapat. Saklan çabuk. O girerse hemen kaçacağız. Kapı arkası giriyor galiba. Arkasına. Kapının arkasına dur. Bir şey al eline.
Burası çok korkunç. Kafasına mı acaba?
Kafasına ha, vur onunla bayılsın. Girerse öyle yapıyoruz, tamam mı?
Giremez ki, anahtar burada.
Ay bir an stres oldum, açmaya çalışıyor.
Ben de korktum.
<laughs> Sen oradan nasıl kaçacaksın bir de?
Anne bacaklarım titriyor.
<laughs> Gitti mi kız yoksa?
Gitti herhalde.
Sen mi oradan?
Ben vurdum. Orada mısın?
Orada mı kız? Kız açmasana, manyak mısın? Ne yapıyorsun? <laughs>
Ay vallahi bayıldım.
Açtı mı? Açtı mı?
Açtı. Anne orada mı?
Aa, geliyor, kapat. Kapat gitti değil mi?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size
sizleri çok seviyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Bekar mısınız acaba?
O mu ben mi?
Siz.
Ben sonuna kadar bekarım. Niye sordunuz acaba?
Eşiniz sormamı istedi de.
Eşim mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen olsan alamam.